Bu saray gibi ev vergi yüzünden halka açık durumda. İngiltere'nin resmi olmayan sarayı deniyor ona. Kraliyete ait değil ama ihtişamı bir sarayı aratmıyor. Bu yüzden Peak bölgesinin sarayı olarak anılıyor. Hatta bazı tarihçilere göre kraliyet sarayı olsaydı Buckingham'la yarışırdı. Pride and Prejudice'ı hatırlıyor musunuz? Aşk ve Gurur. Mr. Darcy'nin evi Pemberley. İşte tam olarak burası. Üstelik Jane Austen'in romanı yazarken Chatsworth'ten esinlendiği düşünülüyor. Bu ev yaklaşık 300 yıldır aynı ailede. Cavendish ailesi. Ama bu büyüklükte bir evi İngiltere'de ayakta tutmak kolay değil. Yüksek vergiler, milyonlarca sterlinlik bakım masrafı. İşte bu yüzden Chatsworth bugün eventlere, çekimlere ve ziyaretçilere açık. Ama amaç lüks değil, evi satmadan koruyabilmek. Bahçesi doğal gibi görünse de aslında her detay planlı olarak işlenmiş. Bir manzara gibi tasarlanmış. Ve son bir detay, bu evin içi adeta bir sanat müzesi. Rembrandt, Veronese gibi ustaların eserleri var. Ama bunlar sergilenmek için değil, yüzyıllar boyunca burada yaşanarak birikmiş.